Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır takip ettiğimiz hisseler var. Güzel karlar aldığımız hisseler var. Şu an almış olduğumuz hisselerin birçoğu güzel kazançlı, güzel ilerliyor. Arkadaşlar bunlardan biri biliyorsunuz 1.75'lerden aldığımız ve 6.5 TL'lerden sattığımız Akenr. Akenr hissesini biz uzun zamandır takip ediyoruz zaten. Bize %300 kar vermişti. Şu anda tekrardan güzel bir düzeltme yaptı. Düzeltmesini de 5.30 TL'ye kadar yapmış oldu. Şu an 5.30'da destek almış görünüyor. Arkadaşlar Akener'le ilgili ben şöyle bir şey anlatayım. Şimdi uzun zaman takibimde olduğu için hareketlerini sıkı şekilde takip ediyorum. Şimdi kendi bireysel hedeflerim vardı. 2.40 TL, 3.55 ve 7 TL hedefim vardı. Bu bölgelerin hepsini tek tek gördüm. Düzeltme bölgesi olarak beklediğim aslında 5 TL ile 5.25 aralığı. Şu an 5.30'a kadar geldi. 5.30'dan 5.28'e 2-3 defa temas etti. Bu bölgelerden destek almış görünüyor. Yani aslına bakarsanız hedefimize ilerliyor. Akener'in bir süre daha bu bölgelerde yatayda devam etmesini takip edeceğim. Ben kademeli olarak tekrardan Akener'den alım yapacağım arkadaşlar. Zaten içeride biliyorsunuz ana paramız hiç kalmadı. Kar satışları yaptığımız için. Şimdi Akener'i ben tekrardan alacağım arkadaşlar. Akener'deki hedeflerim de sıralı bir şekilde 6.30, 7.20 ve 8.22. Özellikle hedef bölgem 8 arkadaşlar. 8.22 bekleyeceğim. Muhtemel bu bölgeyi geçebilir arkadaşlar. 10'a kadar gidebilir diye düşünüyorum. 8.20'ye geldiği zaman bir değerlendirmemi tekrar yapacağım. Belki süreç sancıda geçebilir ama ben bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü sancıdan kastım şu, piyasalarla alakalı. Çünkü piyasalar çok şiştiği için düzeltme hareketleri falan gelebilir. Ben Akener'i tekrardan alacağım arkadaşlar. 5.28, şu an 5.44 fiyatı. 5.30'lardan, 5.40'lardan bu aralıklardan bir miktar alacağım. Alacağım rakam zaten tamamen karlı bir şekilde ilerlediğim için problem yok arkadaşlar. Bence 5.30 seviyeleri alım için iyi duruyor. Sarkmalar olabilir. Sarkmalarda ben sıkıntı görmüyorum. Çünkü güzel bir düzeltme yaptı. Bununla birlikte takip ettiğimiz tabii çok güzel hisse senetleri var. Onların da değerlendirmelerini, her şeyini yapıp sizinle paylaşacağım. Ama ben tekrardan Akener'den alım yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bize şu anda ortalama bir %80, %100 potansiyeli bir hisse olarak geldi gene. İnşallah bundan da yine güzel bir kazanç sağlayıp alnımız akıyla çıkacağız arkadaşlar.